Ali Asaf'ın ilk 5 ayının özeti. Hem bize anı kalsın hem de merak edenler izlesin diye.
Bu koca göbekten bugünlere. Ali Asaf 30 Temmuz 2025 saat 12.20'de 38 artı 2. haftasında 3 kilo 670 gram 52 santim olarak dünyaya geldi. İyi ki geldi. Satürasyon düşüklüğü sebebiyle kısa bir süre oksijen tedavisi gördü. Endokrinoloji bölümüne yönlendirildik. Kontrollerimiz yapıldı. İlk 10 gün boyunca şırıngayla besledik. Aynı zamanda meme denemeleri yapılıyordu. Ondan sonra güzel emmediği için şırıngayla besleme yapmaya çalıştık. Bu süre zarfında ne kilo alıyordu ne kilo veriyordu. Doktor yatış yapılabileceğini söyledi ve bir sonraki kontrolü beklememizi istedi. Bu sürede ben biberona geçtim. Biberondan sonra bir sonraki kontrolümüzde kilo alımının gayet iyi olduğunu söyledi. Meme, sağılmış süt ve mama şeklinde devam etti. Doğumdan 2 hafta sonra gaz problemi başladı ve sürekli kucakta gezmeye başladı bu beyefendi. Satürasyon düşüklüğü sebebiyle 3 aylıkken kardiyoloji bölümüne gittik. Bir sıkıntı çıkmadı. Bu süre zarfında hiç bıkmadan 3 ay boyunca her gün emzik vermeye çalıştım. Hiçbirini kabul etmedi. Sonunda bir gün kendi kendine emziğini tuttu. 3. ayında sünnet için kontrole gittiğimizde erken sünnete uygun olmadığını öğrendik. Bu yüzden sünnetimiz daha olmadı. Endokrinoloji, kardiyoloji, göz ve işitme testinde olumlu olarak geçildi. 2 aylıkken 54,5 santim, 5240 gramdı. 4. ayında 62 santim, 6800 gram. Aynı zamanda 4. ayında saçlarını kestik. Biraz daha sakin bir bebişko olmaya başladı. Dişler kaşınıyor. 4. ayının sonlarında dönmeye başladı. Kucak sevdamız azalsa da hala devam ediyor. Artık sling ya da kanguruda taşıyamıyoruz. Kendisi sosyal bir bebek. Herkes benimle ilgilensin, herkes benimle konuşsun istiyor. Bakınız Aslan Burcu erkeği. Her gün dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Şu an 5 aylık. Merak ettikleriniz varsa yorumlara bekliyorum.
Bu video Reels tarafından derlenmiştir. Instagram'da da takip etmek isterseniz aynı isimle orada da varım.